Arkadaşlar bugün sizlerle Hello Neighbor'ın bir ilk bölümünü geçeceğiz. Ee, e, e, ilk bölüm çok, çok zor gibi görünüyor ama o kadar kolay ki. Size anlatamam diyebilirim anca. Arkadaşlar ben daha demin video çekiyordum. Ses oldu, o yüzden kapattım. Ee, şimdi kaldığım yerden devam edeceğim. En son elimde kumanda var. Ay kumanda diyorum ya. Telefon vardı elimde en son. Tabii ki de Wilson'dan çalmadım çünkü ben hırsız değilim. Ama birazcık hırsızlık gelecek birazdan. Evet, devam diyoruz.
Eğer bu soruyu bu yüce efendimize sormazsam seni sorma
Efsane bir şey olacak herhalde. İnanılır gibi olmayacak. Zor gibi görünecek ama hiç zor değil.
Fatih'in sözüne göre.
Evet. Buradayız. İlk başta öğretme yapıyor. Tamam.
Saygısızlık etmek istemiyorum.
Hı. Şimdi bunu alalım ilk önce. Şuraya güzel bir şekilde atacağız. Bıraktık. Kırdık. Tamam. Şimdi Wilson'u bekliyoruz. Tabak Wilson. Evet, çıktı. Wilson'un gitmesini bekleyeceğiz çünkü öyle oluyor. Heh. Şişko Wilson gitti. Ay, geliyor tekrar. Kaç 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 kaç. Tabak Wilson. Heh, içeriye girdi. Güzel. Evet, Wilson. Mutfağa gitmesini bekliyoruz ama hiç öyle görünmüyor. Evet, şu anda orada. Arka bahçeye giriyor. Yes. Güzel. Sonra buraya çıkıyoruz. Böyle zıpladık ve çıktık. Burada dengeli bir şekilde buradan zıplamamız lazım. Zıpladık. Sonra tekrar zıpladık.
Evet, bu cam. Camı fırlatalım.
Sevinç ne zaman sigara içeceksin?
Fırlattık. Ee,
Ben senin gibi şey yapamadığım için
arkadaşlar böyle Wilson gelecekmiş gibi oluyor ama gelmiyor aslında çünkü burası kapalı bir yer. Göstereyim size de. Böyle kapalı bir yer. İsterseniz burayı açabiliyorsunuz ama şimdi onu göstermeyeceğim. Bu kapıyı açamıyorsunuz.
İnce yapabilirsen ince bir tane yerim ben de.
Evet. Zıpladık ve geldik. Bu anahtarı aldık. İstiyorsak alabiliriz bu anahtarı. Evet, açtık. Kırmızı anahtar burada. Göstereyim size de. Tam, ha. Şurada tam. Şimdi siz isterseniz e, dur, oyun kastı. Ee, isterseniz e, şurayı açıp yapabilirsiniz. İster e, buradan açtığımız yerden kaçabilirsiniz.
Ha, yak sigaranı, bana da haber verme.
Ama sen zaten krep, krep yapıyorsun.
Heh. Evet, şimdi güzel bir anahtarımızla zıpladık buraya ve
on beş yirmi bir.
Dördü yirmi geçe.
geldik.
on beş yirmi bir.
Dördü yirmi geçe.
Aç.
Ben biliyorum.
Anne, anne.
on beş yirmi bir, on altı yirmi bir, on beş.
Evet, açıyoruz. Lan geldi. Şişko Wilson geldi. Ay, tabak Wilson geldi.
Uzatın.
Git Wilson. Şimdi Wilson'u buraya çağırıyoruz. Gel Wilson. Wilson gel. Gel Wilson. Wilson'un adı bundan sonra gel Wilson. Geliyor vallahi ya. Kaç. Kaçıyorum ki e, şeyi alabileyim. Evet, Wilson orada kaldı. Ha ha ha. Evet. Aldık bunu. Şimdi arka bahçeye koşmamız lazım. Koştuk. Şöyle zıplıyoruz ve maymuncuğun yerini buluyoruz. Levha değil bu arada. Şu Şuradaki yere düştü lan. Ya ne yapacağız şimdi? İnanılır gibi değil, yere düştü. Arkadaşlar oyunu tekrar başlatmamız lazım. Onu oraya düşürürsek yandık demektir. Çünkü oranın kapısı o. Orayı da açmamız imkansız bir şey. Şimdi oyun yeniden başlıyor.
Her şey yolunda.
Heh, başladı. Bakalım hala düşüyor mu orada? Almışız arkadaşlar. Ben inanmıyorum buna, almışız. Ben niye görmedim? <laughs> Almışız ya, ben deli miyim ya? Arkadaşlar daha gizli bir yerden girmek için şuradan girmenizi tercih ederim. Koş koş koş. Geldik. Yani şimdi burayı açıyoruz. Lan ikide bir kapanıp durma. Wilson'un sesi geldi, saklan.
Теннеля шаном радокки. И масса рахоши воносте тишесятидя тельная вагатшина дасня очукнание нойве за заносивимость. Роппалисы, шумества и отгави рокти зоран рептайлия.
Buralarda bir yerlerde hissediyoruz.
И чохица, чапти тевслуй тямепь нойвов, ёстко ящищих на затишиш.
Heh, gitti. Hemen şurayı kapatalım. Şuradaki şeyi alıyoruz. Kaç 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 yapıyoruz. Kap kaç taktiği. Evet. Şimdi burayı açıyoruz bununla. Şimdi merdivende çıkalım. Ve çıktık. Hatırlıyorsanız şu kırmızı yerde anahtar var demiştim ve anahtar. Anahtar arkadaşlar. Evet, bunu alamıyoruz. O yüzden bunu koyuyoruz. Bunu alıyoruz. Şimdi e, hatırlarsınız Burası. Wilson'un şimdi bizi yakalaması lazım. Çıkabilirsek buradan. Arkadaşlar çıkılmıyor ha. Evet. Bunu atabiliriz sarı anahtarı. Bunu buraya koyup şimdi kaçmamız lazım. Koşalım. Evet, burayı şöyle, ona daha gerek yok. Şimdi kaçtık. Kırmızı anahtarı elimize alalım. Şimdi koş. Koşalım. Koş. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Yani bu bölümü de geçtik. Yani bu bölümü geçtik. Bence iyi bir bölümdü. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.